Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, kalanşolarımız yaz kış sürekli çiçeğini açıyor arkadaşlar. Adeta çıldırdılar. Tabii ki de bunlara vitaminler veriyorum. Bunu da sizlerle paylaşıyorum. Böyle önce kalanşolarımın son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim her bir yanını. Sadece uçlarında değil, iç kısımlarında da birçok tomurcuğumuz var arkadaşlar. Bugün yine çok güzel güneşli bir hava var. O yüzden balkonumdalar. Hem temiz hava almaları için hem de güneşlenmeleri için mutlaka gün içerisinde balkonuma çıkartıyorum arkadaşlar. iki saat kadar, üç saat kadar. Evet, bunu da sizlerle beraber ekmiştik. Ee, sonradan bu beyaz açandan bir tane daha ektim arkadaşlar yanına. İkisi aynı e, saksıda fakat e, farklı renklerde çiçek açacaklar. E, biri beyaz, biri de bu gördüğünüz çiçekten açacak. Sizler de bu şekilde yapın. Güzel bir görsel e, şölen oluyor diyebilirim arkadaşlar. Bu gördüğünüz kalanşo çiçeklerini ve sizlerle paylaştığım tüm çiçeklerimi kendim yetiştiriyorum. Ee, doğal gübreli toprak ile ekiyorum. Bir arkadaşımız köy gübresi olur mu demiş. Ee, köy gübresinden kastınız neydi bilmiyorum. Ama tabii ki de ben de köyden getiriyorum. Yani e, büyükbaş hayvanların artık kurumuş gübrelerinden toprağıma karıştırarak ekiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yaprağı güzel çiçeğim, güneşi sever. Kesinlikle güneşte daha canlı ve dökülen yapraklarının tekrardan yerine gelmesi için e, güneş aldırıyorum. Havalar soğuduğu zaman e, tekrardan evin içerisine almak zorundayım. Çünkü soğuk hava bunları yıpratıyor arkadaşlar. Yazında mutlaka dışarıda durması gereken bir çiçektir. Sardunyalarımı sormuşsunuz. Bunları budamıştım. Bakın Yeni yeni e, yapraklar çıkarmaya başladı. Daha da güzel gelişecek sevgili arkadaşlar. E, az daha baharın gelmesi lazım. Biraz daha güneş görmeleri lazım. Fakat buradan yeni yapraklarımız e, küçük küçük çıkmaya başladı. E, zaten kocaman olacaklar. Bunu da sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlar. E, yaz ayında bu gördüğünüz boş kalan dallar yaprak ve yavruyla ve bol bol çiçek açarak kendini yenilemiş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kalanşo çiçeklerinin bol bol yaz kış sürekli çiçek açması için, sağlıklı bir şekilde büyümesi için birçok vitaminden bahsediyorum. Bugün yine güzel bir vitamin söyleyeceğim. E, hepimiz, e, hepimiz demeyeyim de genelde vitamin e, ilacı kullanıyoruz evde. Bu B on iki olur, vitamin olur. E, bu tür vitamin ilaçlarını kullandığımız zaman bir tanesini de böyle bir litre suyun içerisinde eritip çiçeklerimize ayda bir kez bir bardak verebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu çiçeğimize e, vitamin olacak. Nasıl bizlere oluyorsa çiçeklerimizin de cansız, büyümeyen, çiçek açmayan tüm çiçeklerimize bu vitamin hapından, vitamin ilacından suyun içerisinde karıştırıp verebiliriz arkadaşlar. Ayda bir kez. Paskalyalarım birazcık cansız görünebilir. Ee, daha, daha da güzel olabilir arkadaşlar. Fakat kendini yeni yeni toparlıyor. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Balkonumda dururken güvercinler birazcık onları hırpalamıştı. Toparlıyor. Daha da güzel olacak. Bu gördüğünüz çiçekten yavru alarak bir tane de bu saksıya ektim. Yeni dallar, yeni yapraklar çıkartarak büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da diğer kalanşo çiçeğim. Pembe, pembiş pembiş açan. Ee, bunlar kurumuş çiçekleri artık. Sürekli tomurcuklanıp çiçeğini açıyor. Kurumuş çiçekleri toplayabilirsiniz. Yeniden ee, tomurcuklanıp çiçek açar. Telgraf çiçeğim. Arsız bir çiçektir. Çok çabuk büyür. Bu da diğer kalanşo çiçeğim. Bunun gibi bir tane daha vardı. iki üç gün önce videosunu paylaştım. E, maalesef kendi ellerimle yanlışlıkla düşürdüm arkadaşlar. E, saksısı kırıldı. Toprağını tekrardan e, değiştim. Farklı bir saksıya aldım. Hatta içerisinden yavrularını da alıp tekrardan çoğaltma işlemi yapmıştım sizlerle beraber.
Küpe çiçeğim en sevdiğim çiçeklerden bir tanesidir küpe çiçeği. Beyazı, kırmızısı, pembesi çok güzel çiçek açıyor arkadaşlar. Gölgeyi seven bir çiçektir ve suyu seven bir çiçektir. Kesinlikle küpe çiçeği yetiştiriyorsanız gölgede duracak ee, ve suyu eksik olmayacak olan bir çiçektir. Yani suyu eksik olmayacak dediysem çok com com da su dökmeyeceğiz. Haftada üç kere dört kere su vereceğiz. Sarı kızlarım böyle. Bu bir kış çiçeğidir. Kışın çiçeğini açar. Böyle sarı sarı. Evet arkadaşlar, bugün böyle kalanşolarla ee, başlayıp birkaç çiçeğimi sizlere gösterdim. Dediğim gibi bu vitamini çiçeklerinize verirseniz çiçekleriniz coşar, çiçeğini açar. Çoğaltmasını da e, bu ayda, e, bu ayda da yapabilirsiniz. Yazın da yapabilirsiniz. E, hiç fark etmez. Önemli olan doğru ve güzel, verimli bir topraktır. Bu ay dediğim Şubat ayı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, sormak istediğiniz bir şey varsa, benden istediğiniz bir video varsa çiçeklerle ilgili yorumlara yazın. Ben sizler için paylaşırım sevgili arkadaşlar. Birçok çiçeğim var. Ee, kanalımda görüyorsunuz zaten. Kanalımı e, ziyaret edip videolarımı da paylaşırsanız, abone de olursanız çok mutlu olurum.